Orhan Adıbelli kim bu şahıs? Gerçek bir barondan bahsediyoruz şu anda. Gerçek bir baron, bir uyuşturucu baronu. Avrupa'da uyuşturucu üzerinde faaliyet gösteren Türk bir baron. Bu isim büyüdükten sonra Avrupa polisi, kamuoyu üzerine düşüyor ve o da Türkiye'ye kaçıyor. İşte mevzu da bundan sonra başlıyor. Kendisi ve ekibi Türkiye'ye kaçtıktan sonra Türkiye'de de o paraları aklamaya başlıyor. Şirketler açıyor, iş yapıyor. Tabii en büyük soru işareti bu. Nasıl Türkiye'ye bu uyuşturucu kaçakçısı gelebiliyor ve kim onu koruyor burada, nasıl iş kurabiliyor falan. O paraları kimler aklıyor?
Aklıyor.
Bu sorular hep önemli soru işareti. Neyse bir şekilde buraya geliyor. Ve ondan sonra da 50 milyon avroluk bir paradan bahsediliyor. O parasının Avrupa'da kaldığını ve onu almaya çalıştığını iddia ediyorlar bu haberlerde. Ve hatta gazeteci Timur Soykan'ın bir yazısı var. Lütfen orayı okuyun. Çok daha detaylı anlatmış. Dediğim gibi ben uzatmayacağım. Vaktimiz kısıtlı. Onun 50 milyon avroluk baron cinayeti başlıklı bir yazısı var. Ve oradaki iddialara göre de Orhan Adıbelli Türkiye'ye kaçtıktan sonra Avrupa'daki 50 milyon avroluk uyuşturucuyu satmaya çalışıyordu. Bunun için Elazığlı Murat Boyracı ile anlaşıyor. Murat Boyracı malı sattıktan sonra parayı Türkiye'ye getiriyor ama Orhan Adıbelli'ye vermiyor. İstanbul'daki güçlü suç örgütlerinden bir isimle anlaşıyor ve Adıbelli'nin gücü bu suç örgütüne yetmiyor. Ve orada Mehmet Ağar'dan aracı olmasını istediği öne sürülüyor. İddia bu. Tabii hep altını çizmek lazım. Bunların hepsi iddia. Ve Mehmet Ağar'ın suç örgütünün temsilcileri ile masaya oturduğu ve paranın Mehmet Ağar suç örgütünün temsilcisi ile Murat Boyracı arasında paylaşıldığı yönünde rivayetler var. Orhan Adıbelli'nin bu anlaşmadan sonra ortadan kaldırıldığı, işte bu rant durumundan sonra 50 milyon avrodan sonra ortadan kaldırıldığı iddia ediyor. Murat Boyracı ise artık hemşerisi Tolga Ağar, Mehmet Ağar'ın oğlu Tolga Ağar'ın da ortaklık yaptığı da resmi belgelerde yer alıyor, yazıyor bu Timur Soykan'ın da köşe yazısında. İşte bu da işin, yani Peker'in iddialarının uyuşturucu kısmı ve milyonluk bir baronun da yok ediliş hikayesi. Peki Ferit Bey, bu Orhan Adıbelli nasıl öldü diyenlerin olduğunu gördüm. Hemen cevap verelim. Hatta gene Timur Soykan'ın da yazısından cevap verelim. Ne oldu, nasıl öldü? Şimdi Türkiye'de para saçarken Avrupa'da milyonlarca avrosu ve henüz satılmamış uyuşturucu paketleri kalan Orhan Adıbelli bunların peşindeydi. Ama etrafındaki çemberin daraldığını da biliyordu.
Hollanda'da iş yaptığı uyuşturucu kaçakçısı 58 yaşındaki Cevat Bozdağ 6 Haziran 2020'de öldürüldü. Sivas'taki cenaze töreninde Adıbelli'nin tedirginliği belli oluyordu. Sadece 2 ay sonra 4 Ağustos 2020 günü gündüz vakti sahibi olduğu Kayseri Çimento Anonim Şirketi'nin bahçesinde 26 yaşındaki Emrah Yıldırım koşarak yanına yaklaştı ve defalarca tetiğe bastı ve bu şekilde de bu uyuşturucu baronu hayatını kaybetti, öldürüldü. Yani tam 50 milyon avroluk ya da euroluk baron hayatını kaybetti.
Ferit, ben sana bir şey diyeyim mi? Yani 50 milyon euro uyuşturucu işinde çerez parasıdır.
Evet.
Hani baron diyorsun ama yani ben çok büyük bir baron olduğunu düşünmüyorum. Eğer iş 50 milyonluksa onun çok daha üzerinde görünen kısmı milyar dolarlık işler dönüyor ve yani yine iddialar olur ki uyuşturucu trafiğinin değiştiği söyleniyor bu süreçte.
O görünen kısmıdır ya.
Yani meşhur hani bir Kolombiya şeyi vardır ya.
Tabii. Evet. Yani rota değişiyor yani.
Ha, rota değişiyor aynen.
Şimdi bak bu Peker videoları ilk gündeme geldiği zaman 2021 yılında uyuşturucu trafiği üzerinden bir takım iddialar ortaya atılmıştı ve şunu söylüyordu. Kolombiya üzerinden bir uyuşturucu trafiği yaşanıyor ve bu Venezuela'ya kaydırıldı falan, böyle iddialar vardı.
Evet.
Hatta bütün bunları açmadan önce şu kaydı da düşerek söyleyelim. Burada biz iddiaları ortaya koyuyoruz.
Kesinlikle.
Hassas bir mesele, işin şey boyutu var, hukuki boyutu var. Ondan sonra bunları aktarıp bunun üzerine yorumları. Burada itham falan söz konusu değil. Şöyle bir şey çıktı karşımıza. 2021'de bu şeyler, iddialar ortaya atılıyordu ama herkes şunu hatırladı. 2020 yılında bir olay yaşanmıştı. Kolombiya'da 4.9 ton, yani kabaca 5 ton kokain Kolombiya'da limanda yakalandı. Ve bu yakalandığı zaman Kolombiya Emniyet Müdürü'nün bir videosu var. Şeylerin önünde çekmiş, diyor ki yakalandı ve bunlar Türkiye'ye gidiyordu. Ondan sonra Kolombiya Savunma Bakanı Carlos Holmes bu videoyu aldı, paylaştı kendi Twitter hesabında ve yazdı, dedi ki Türkiye'ye giden 4.9 ton kokain yakalandı, el koyuldu. Şimdi bir düşünsenize. Yükleme yapılmış. Bunun nereye gitti belli. Yani belli, yani Türkiye'ye gidiyor diyor. Hangi firmaya, hangi isme, kim tarafından gönderilmiş? Bunların hepsi belli. Bunun üzerine Türkiye'de, yani bırak Peker'in iddialarını falan, böyle bir olayın üzerine sormaz mı bir emniyet, istihbarat, savcılık bir irtibata geçer değil mi? Türk böyle bir şey Türkiye'ye geliyorsa, madem böyle bir şey söylüyorsunuz, Tabii bunu hiç biz duymadık. Ama Peker'in iddialarının gündeme gelmesinden sonra bu olayda hatırlanınca ve bir anlam kazanmaya başlayınca TV5'te haber müdürü bizim Hasan Basri şimdi askere gitti ama özel bir haber dosyası üzerine çalışmaya başladı. Benden de yardım istedi. Dedi ki ya bu Kolombiyalılarla bir irtibata geçelim. Ondan sonra işte çeviri, İngilizce çevirileri falan, hatta yazışmaları ben tercüme ettim. Ve biz Kolombiya Savunma Bakanlığı'na yazılı şey yaptık. İrtibata geçtik, iletişime geçtik.
Harika. Tam bir habercilik refleksi, harika.
Tamam mı? Ve hatta o yazışma da önümde. Oradan İngilizceden Türkçe'ye tercüme ederek orada şeyleri söyleyeceğim. Şimdi dedik ki siz falanca tarihte Türkiye'ye bu kadar ton kokainin yüklenip yakalandığını, ele geçirdiğini söylemiştiniz. Bu kargo şirketi kime ait ve Türkiye'de bunun ilişkisi var mı? Varsa kimle var? Birinci soru. Soru 2. Türkiye'de tutuklanan kişilerin, bu operasyonda tutuklanan kişilerin Türkiye ile irtibatı var mı? Bununla ilgili Türkiye yargısına, makamlarına bilgi verildi mi? Türkiye, üçüncü soru, Türkiye size bununla ilgili irtibata geçti mi? Türkiye'den herhangi bir kurum. Soru 4. Kolombiya ile Türkiye arasında nasıl bir iletişim trafiği yürüdü? Soru 5. Türk yetkililer bu uyuşturucu ticaretinde adı geçen var mı? Türk yetkililerden var mı? Bu şeyin geçmişi var mı? Öncesi var mı? Bu soru 6'ydı. Soru 7. Bak 8 tane var. Soru 7. Bu para transferiyle alakalı elinizde bilgi var mı? Ondan sonra soru 8. Bu kara para aklamayla ilgili elinizde bilgi var mı? Bak hayati sorular zaten, hani bir olay olduğu zaman kimdir? Yani nerede
Ne zaman, nerede, nasıl?
5 N 1K, evet.
olmuş, ne zaman olmuş? Ondan sonra yani bütün bu soruların hepsi içerisinde toplandığı bir şey. Ve ben görmedim yani bu Türkiye'de hiçbir, düşünsene yani bu kadar medya, sözde medya var değil mi Türkiye'de? Şimdi normalde kurumlar arası yazışmalarda tabii bir tarafta Kolombiya'nın bir şeyi var, bir bakanlık var söz konusu. Bu tarafta bir medya kuruluşu, kurumsal yani TV5 adına biz o şeyi yaptık. Public bir şekilde soruyorsun. Yani o bilgi verildiği zaman kamuoyuna açıklanmak üzere verilecek olan bir bilgidir. Ama devletler arası yazışmada Confidential başlıklı, yani gizli, yani bu medya servis etme amaçlı değil. Bu da Kolombiya istihbaratıyla Türk <clears throat> istihbaratı arasında geçecek olan yazışma varsa ki ben %100 bana göre vardır, yani olmama ihtimali olduğunu ben düşünmüyorum. Confidential başlıklı mutlaka bu yazışmalar geçmiştir, bu bilgiler aktarılmıştır. Ama bu bakanlığın burada yapabileceği iki tane şey var. Yani burada normaldeki teamül yazılı bir şeye cevap verirsin. Bunlar evet böyledir, doğrudur. Veya dersin ki hayır, böyle bir şey yoktur dersin, değil mi? Eğer buna cevap vermek yerine susmayı tercih edersen bu iddiaları yalanlamadığın için doğruladığı şeyini nasıl söyle?
Doğru olma ihtimalini güçlendirir.
Doğru olma ihtimalini arttırır.
Doğruladı. Yani öyle bir izlenim oluşturur.
Güçlendirir, artırır.
Ya ve bunu karşı tarafta bilir. Ve buna vereceği cevabın her iki şeyin de sonuçları olacaktı. Evet bu bilgiler böyledir ve bunlardır dediği andan itibaren bir diplomatik kriz. Bu garanti, yani kaçınılmaz. Ve bu diplomatik krizi sebep olmamak için susmayı tercih etmiş olabilir. Yani çünkü yalanlama yok. Ortada bir vaka var. İşin içerisinde Türkiye'nin olduğuna dair resmi açıklama yapılıyor. Kardeşim ya 5 ton kokainden bahsediyorsun.
Size cevap vermediler mi?
Tabii burada susma yöntemiyle böyle bir şeyi, böyle bir yol izlediler. Yalanlamıyoruz ama bu gerçektir aslında. İmasıydı bu. Ama ben adım gibi eminim bu istihbarat kurumları arasında bu bilgiler vardır. Bir tarafta bekletiliyordur <clears throat> ve ortaya çıkarılacağı, bu hatta bana göre Türkiye'nin ikinci susurluğudur. Yani bu mevzu 2021'de başlayan bu ifşaatları ben işin içerisinde devletin iradesiyle, zaten devletin istemesi olmadan, iradesi olmadan bak bunlar da gelmez yani gündeme. Bu kadar bilgi akışı veyahut da iddialar diyelim, bilgi demeyelim. Bu trafik sağlanmaz. Bence benim yorumum odur ki devlet Sedat Peker'in eliyle bir takım ifşaatları adım adım yapıyor ve daha ortaya çıkacak olan çok daha ötesi var bunun.
Ya da şöyle diyebilir miyiz? Yani devletin bir kısmıyla bir kısmı arasındaki bir iç hesaplaşma olabilir mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Zaten bu tür olaylar devlet içerisinde iki farklı anlayışın, bu birden ikiden fazla da olabilir bu, çatıştığı dönemlerde yapılır. Birbirlerini ifşa etmek için yapılır. Mesela hatırlasanıza bu Ergenekon balyoz davaları dönemini hatırlayın. O dönem Fethullahçıların devlet içerisinde ne kadar güçlü olduğu, diğer karşı tarafta Ergenekon olarak suçladığı ve iddianamelere konu ettiği başka bir yapı ki o 90'lı yıllardan çok iyi biliyoruz ki o işin içerisinde de Mehmet Ağar'ın bugün işte burada bu kadar konu edilen İçişleri Bakanlığı yaptığı, hatta Emniyet Genel Müdürlüğü süreçleri falan filan var ve 18 bin faili meçhul diye o mottolaşmış bir dönem
Ömer Lütfi Topal cinayeti vesaire.
tabii o bütün o şeylerin, dönemin İçişleri Bakanlığı olduğundan şeyden bahsediyoruz. Bunlar ne olmuştu o zamanlar? Bir sürü ifşaatlar ama tabii sahte belgeler, sahte uyduruk deliller falan bir sürü şeyler de ortaya çıkmıştı. Ama ne vardı? Yine devlet içerisinde bir kavga vardı. Daha doğrusu devletin içerisindeki bazı gruplar arasında bir savaş, hatta kavganın da ötesinde. Sonra iş tersine döndü. Bunlar kaçtılar işte bu sefer tam tersi Fethullahçılara bir operasyon yapıldı. Bunlar kaçtı vesaire derken şimdi bütün olay da baktığın zaman bütün değil ama çoğunluk genel olarak da Mehmet Ağar'ın etrafında dönüyor. Çünkü gidip 90'lı yıllara gidelim. Mesela o zaman da Susurluk iddianamesi gündeme gelmişti. Ve Susurluk iddianamesinde Mehmet Ağar ondan sonra zaten ceza aldı. İçeride yattı ve orada şu söyleniyordu. Mesela ben o iddianamede gördüğüm, dikkatimi çeken bir şey var. Mehmet Ağar'ın, Korkut Eken'in 1995 yılında Ankara'da bir otelde bir de Azerbaycan İçişleri Bakanı'nın bulunduğu bir toplantı yapılıyor ve o toplantıda bir karar alıyorlar. O karar da Haydar Aliyev'e bir darbe yapılması, ki bir darbe girişimi zaten oldu yani o tarihte. Elçi Bey'in, Ebu Feyz Elçi Bey'in iktidara tekrar getirilmesi üzerinden zaten yani işi
Ebu Feyz Elçi Bey'in, evet. Sonra da Elçi Bey hapse girdi. Hapiste öldü.
ondan sonra yani Azerbaycan'la olan bir şey hep oradan da geliyor. Bütün hepsini üst üste koyuyorsun. Yani demek istediğim devlet içerisinde çatışmaların olduğu, çünkü iki tane yaklaşım var dünyada. Bütün dünya ülkelerinde, bütün dünya devletlerinin içerisinde bu tür ayrılıklar oluyor. Bunun sebebi de dünyada şu an çok büyük bir paradigma değişimi var ve bu değişimin olduğu, hayata geçtiği noktada kim gücü iktidarda olacak? Yani illa bu siyasi iktidar olması anlamına gelmiyor. Siyasi iktidarı kontrol eden elinde mesela bak şu an AKP var iktidarda ama gerçekten AKP mi var yani? Demek istediğim.
Yani bir güç savaşlarıyla karşı karşıyayız diyebiliriz. Bütün dünyada da bu var. Yerelde de siyasetimizde de bu var değerli izleyiciler. Olan da size, bize, halklara oluyor diyebiliriz.